Sen gittin saçlarıma erimez karlar yağdı. Mevsimlerin tadı yok, baharım sende kaldı. Ansızın gidiverdin, haber bile vermedin. Hem kendin harap oldun, hem beni
Oo, şapta şeker olmuşsun Selahattin abi.
Birine mi benzettiniz acaba?
Yok, pek bir şeye benzetemedim de. Neyin peşindeysen belli ki emek vermişsin. Benim eski bir arkadaşımın dediği gibi çabana sağlık. <laughs>
Çöz beni Arap saçı, çivi çivi söker. Budur bunun ilacı, budur bunun ilacı. Eğleniyorsunuz mu? Oynuyorsunuz mu anam? Heh, şu terim bir beş dakika kurusun. Bilahare sıradaki şarkıyı Selahattin Bey için okuyacağım. Neden saçların beyazlaşmış arkadaş?
Nasıl şakadanak tanıyorlar yahu?
Hoş geldin Selahattin abi.
Lan!
Hava almaya çıkarsanız bu damgayı gösterip tekrar içeri girebilirsiniz.
Şansımız var mı sence?
Bildiğim kadarıyla bir şöhretin ya da servetin yok.
Gördüğüm kadarıyla sen de bir seksenlik bir manken değilsin. Bence tantuni yiyelim.
Acaba içerideki parti iyi midir?
En iyi parti hiç girmemiş olduğundur. İstersen tantuniyi atlayıp direkt eve gidip öpüşebiliriz de. Tercih senin.
Emir! Wow, ortam gerçekten çok eklektik ya. Ah, şu ikisi inanmazsın benim arkadaşlarım, onları da alalım, okey? Come on.
İmajımı değiştirdim. Ne var? Olmamış mı?
Selahattin abi mümkünatı yok sanırdım ama tipin eskisine daha kötü olmuş kız.
Halbuki ben senin tipinin müptelasıyım. Senin bu armut suratınla değirmen poponu görmeye geliyorum buraya. Zerrin sen gitsene ya. Oğlum manitayla yalnız konuşacağım.
Selahattin sen kılık değiştirip beni rontlamaya mı geliyorsun ha buraya? Konsomasyon yapıyor mu yapmıyor mu diye?
Yok, ne alakası var canım?
Ne? Çünkü yaldır yaldır yapıyorum, haberin olsun.
Ne, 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 ne?
Kız, Selahattin abi seni edebiyat hocası sanıyordu. Ne yaptın? Bak bu şokla adamın saçı beyazladı.
Zerrin, yere bir şey düşmüş. Senin çenen galiba. Çeneni de al git.
Selahattin bunu bir daha konuşmaya reddediyorum anam. Para lazım. Borcu ödeyinceye kadar acık masaları gezip muhabbet edeceğim. Bu böyle.
Yahu efendi gibi bir gündüz işi bulsan, para kazansan, abuk sabuk tanımadığın adamlara meze olmasan.
Yok meze olmak değil ya. Sadece tanıdık müşterilerin namusumla konsomasyon yapıyorum. Odur işte.
Namusundan konsomasyon. Namuslu konsomasyon ha? <laughs> Anladım. Tam bir oksimoron.
Ne? O ne kız Zerrin? Ben sadece konsomasyon yapıyorum. O dediğini tövbe yapmadım.
Selahattin abi bu oksumoronu anlar mı? Sen gündüz işi falan derken hakikaten bunu edebiyat hocası mı sanıyorsun ya?
Ya bu kadar sarışın kadın bir arada olur mu arkadaş? Stockholm mu burası ya? Stockholm sendromu mu oldum ben acaba?
Parti iyiydi.
Paramız olaydı içki bile içerdik ama bir dahaki sefere. <laughs> Gerçi bir dahaki sefere nasıl gireceksek?
Elini yıkama. Yarın yine aynı damgayla içeri sızarız.
Hmm.
Nereden böyle?
Ha, kim o? Gülistan.
Buyurun benim.
Aman efendim, siz buyurun. Sen beni korkutmak için mi oturuyorsun orada bu saate kadar?
Yok ben şey için oturdum. Aklıma ne takıldı Selahattin? Ee, bir İlhan İlhan vardı. Ne oldu ona?
İyi hoş, bir şey yok. Arada bir mahallede görüyorum. Hadi, hadi git yat.
Selahattin, saatlerimiz sıfır iki otuzu gösterirken nereden geliniyor böyle?
Ya söyledim ya, fayansçılarla rakıya gittik. Adamları içirince daha iyi fiyat alıyorum.
Selahattin sen çok uzaklaştın.
Yok ya, şurada Beyoğlu'nda içtik.
Hayır yani hep dışarılara kaçıyorsun. Beni güzel bulmuyor musun?
Şu anda mı?
Yok, genel geçer.
Yani genel olarak e, geçer. Uyurken bir giderim var.
Hay Allah, Orçun'u uyandırdık oğluşum.
Biraz yavaş olabilir misiniz? Uyuyana saygı ama ya lütfen.
Ay, of! Her seferinde ikiliyorum ya.
Nem maskesi. Senin için yapıyorum.
Benim için yapma. Normal yüzün daha güzel kızım. Bu ne böyle? Öcü gibi. Allah Allah.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.